İzmir'in Bergama ilçesinde tarih boyunca önemli bir meslek olan sepetçilik, bugün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. altmış yedi yaşındaki Mustafa Pancar, yedi yaşında babasından öğrendiği bu geleneği altmış yıldır sürdürüyor. Mustafa Pancar, küçük yaşlarda başladığı mesleğini uzun yıllar seyyar olarak sürdürdü. Evinin önünde sepet örmeye devam eden Pancar, artık bu mesleği yaşatacak kimse olmadığını söylüyor.
Çok usta vardı, hiç kalmadı. Bir ben kaldım işte burada. Başka da yok yani.
Kalmamasının sebebi ne sence?
E, yaşlandılar. Yaşlandılar. Öğre- öğrenen de yok yani.
Yeni nesile neden
Halk eğitimde on sene kurs verdim ben. Ha oralarda şimdi şu anda öğretim var ama şöyle yapması için en az beş sene, altı sene, yedi sene geçmesi lazım. Şöyle bir sepet yapması için.
Sepetçilik ölmemeli diyen Mustafa Pancar, destek almadan bu mesleği sürdürmenin zorluklarını vurguluyor. Sepetlerin doğallığını savunan usta, halkın bu sanatla tanışması için daha fazla desteğe ihtiyaç duyuyor.